Tadında dünyanın en tatlı lezzetlerini Ramazan ayında evimize sığdırmaya devam ediyoruz. Şimdi de Afyonkarahisar'da öğrendiğim ve çok sevdiğim bir tat. Patlıcan böreği yapıyoruz. Malzemelerimiz neler? Patlıcan, kıyma, yumurta, maydanoz, soğan, domates ve biber. Öncelikle patlıcanları soyarak başlıyorum. Şimdi patlıcanları doğrayacağım. Patlıcanları jülyen doğrayacağız. Bakalım yağımız kızmış mı? Ve bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yağımız kızmış. Ve şimdi patlıcanlarımızı ilave ediyoruz. Evinizde büyük tava varsa hepsini bir kere de kızartabilirsiniz ya da benim gibi üç defa da kızartabilirsiniz. Bir tane patlıcan sığdı bizim tavamıza. Patlıcanları bu şekilde kızartacağız. Patlıcanlar kızarırken ben de bu arada soğanımızı doğrayacağım. Soğanın ince ince doğranması lazım. Patlıcanlar kızarmaya devam etsin. Ben bu arada maydanozları doğrayayım. Şu kadar yeterli. Evet, maydanozları da küçük küçük doğradım. Patlıcanlarımız kızardı, istediğim kıvama geldi. Bakın bunları da küçük küçük doğramanız gerekiyor. Şu şekilde. Evet, doğradığımız patlıcanları ilave ettik. Üzerine kıyma, yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram kıyma, üç tane yumurta, kimyon ve karabiber ve tuz. Göz kararı. Biraz da un gerekiyor. Ee, çok cıvık olmayacak. Kıvamını unla ayarlayacaksınız. Evet, unla kıvam verdik. Yoğurdukça aynı bir hamur kıvamına geldi. Böyle biraz cıvık olacak hamuru. Şimdi bunu tepsimize incecik yayacağız. Evet, gördüğünüz gibi tepsiye iyice yaydım. Artık süslemesine geçiyoruz. İyi kızarsın diye üzerine bir tane yumurta süreceğim. Ve birazcık zeytinyağı ile beraber çok güzel kızaracak ve parlayacak. Şimdi domatesleri ince ince doğrayacağız.
Görüntüsü şahane. İşte bu şekilde patlıcan böreğimiz hazır. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına atıyoruz. Ve işte böreğimiz pişti. Artık çıkarıyorum. Afyonkarahisar'ın meşhur patlıcan böreği. Ve şimdi son olarak dilimliyoruz. Bir fotoğrafını çekip sosyal medyada paylaşacağım. Hemen sosyal medyada paylaşıyorum. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter Dünyanın Tadı. Şöyle sunumunu yapayım. Size sunumunu da göstereyim. Çok güzel. Gerçekten tam bir börek şeklinde çıktı. İftarda afiyetle yemeniz dileğiyle. Tarifi bizden. Evinizde yapıp denemesi sizden. Afyonkarahisar'ın patlıcan böreği.